İyi akşamlar. İlhan Birant'la Uykusuz TV ana haber bültenine hoş geldiniz. Bugün konumuz döngüsellik. Döngüsellik kavramı ülkemiz ve ekonomimiz için çok değerli bir kavram. Bugün bu kavram üzerine çok derinlemesine konuşmalar, sohbetler ve sokağın nabzını tuttuğumuz haber bültenlerimize devam edeceğiz. Programımızdan sonra Doluluk Boşluk adlı içeriğimizde de günü sonlandırmış olacağız. Diliyorum ki bu döngüsellik kavramı hepimiz için çok güzel farkındalıklar yaratır ve gerçekten ülkemiz için çok güzel atılımlar sağlar. Müsaadenizle konuğumuz olan Sayın Profesör Doktor Berat Reviza'yı davet ediyorum. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Ya bu konu hakkında, döngüsellik konusu hakkında çok değerli makaleleriniz, çok değerli tezleriniz var.
Hoş bulduk.
Ya bu konu hakkında gerçekten bizim halkımızı bilgilendirmeniz bizim için çok önemli. Hatta şöyle söyleyeyim, bence bir memleket meselesi açıkçası.
Çok doğru bir yere değindin İlhancığım. Bence de bu konu son zamanlarda çok fazla dikkate alınması gereken çok ciddi bir konu. Memleket meselesi bu sonuçta. Biz de bugün senin isteğini kırmayıp geldik ve bu konuyu enine boyuna konuşmayı istiyorum ben de açıkçası.
Hocam çok teşekkür ederim. Ya benim öncelikle gerçekten sormak istediğim, bence hatta bütün halkımızın sormak istediği bir konu var.
Rica.
Ofisler konuta dönüştürülmeli mi hocam?
Şimdi İlhancığım bu durum şöyle, tabii ki de ofisler artık eskisi kadar kullanılmıyor ne yazık ki. Çünkü hibrit sistemler var, bunu sonra konuşacağız galiba. Bence de dönüştürülmeli, dönüştürülebilenler tabii. Çünkü biz konsey olarak yakın zamanda bir tez çalışması yaptık ve bu tez çalışmasında binaların, yapıların kendi içinde dönüştürülebilme yetkinlikleri var. Kimisi mesela son derece uyumluyken kimisi de son derece uyumsuz. O yüzden kesinlikle amaç verim olmalı ve biz bu verimin ışığında gerekli ofisleri elbette konutlara dönüştürebiliriz.
Hocam peki bu döngüsellik konusu nereden çıktı? Çünkü şu anda önümde de açık sizin yazdığınız ve makalelerden de görüyorum. Yani üretilen malzemelerin 38 tonu inşaat sektörüyle ilgili. Yani bunun gerçekten hani çıkan mantık buradan mı çıkıyor? Ya döngüsellik kavramı bununla mı alakalı?
Kesinlikle İlhancığım. Çünkü çok fazla biz atık malzeme üretmeye başladık dünya olarak ve artık bizi dünya kusacak böyle yani. Yani çok kötü durumdayız ya, anlatamam sana İlhancığım. O yüzden döngüsellik kavramı bizim için son derece değerli. Bunun en önemli şeyi bence pandemi. Hepimiz bu pandemiyi 2020 yılında yaşadık ve bu pandemi bize pek çok atık üretmemizi sağladı. Sürekli evden şey yaptık ama bir o kadar da faydası oldu çünkü evden çalışmayı öğrendik.
Bu yüzden bu döngüselliği hayatımıza katmamız, bu döngüselliği özellikle de mimari açıda katmamız bizim için son derece değerli.
Hocam peki insanlar neden buna ihtiyaç duydu? Yani bunun gerçekten döngüselliğin sadece bir barınma ihtiyacından olduğunu ben çok zannetmiyorum açıkçası. Bunun bir sanki böyle bir ekonomi içinde bir çok değerli bir noktada vurgusu var gibi hocam.
Kesinlikle İlhan, kesinlikle. Çünkü ekonomi de artık sürekli hayatımız ilerlediği için, yıllar sürekli ilerlediği için ve biz çok fazla atık ürettiğimiz için artık dünya bizi resmen kabuğundan çıkarmaya çalışıyor. Ama biz dünyayı geri kazanmamız lazım. Daha önceden de bahsettiğim gibi bizim belki tekrardan doğaya dönmemiz, elimizdeki malzemeleri verimli kullanmamız lazım.
Peki çok pardon.
Ekonomide de lafını lafımı bölme.
Pardon, pardon hocam, buyurun.
Ekonomide de işte bu şekilde üretilen özellikle de sık binalar bize mali açıdan da çok büyük zarar sağlıyor. Belki biz bu binaları senin dediğin gibi dönüştürerek ve bunu tekrardan hayata geçirerek çok önemli gelirler de elde edebiliriz yani.
Hocam çok güzel. Ekonomiye katkısını çok güzel açıkladınız.
Tabii.
Peki hocam burada çok da önemli de bir konu var açıkçası. Şimdi bir plaza var, bir yapı var. Bunu evet ben dönüştürdüm. Ekonomik anlamda çok güzel de bir kazanç sağladım. Hocam bunun şu yanı da var mıdır?
Kesinlikle.
Bizim ekosistemimize gerçekten yani ne büyüklükte bir katkısı var? Yani bunu sizden öğrenebilir miyiz? Yani bu bence hani gelen önümüzdeki nesillerimiz için de onların da yaşayabilmesi için sanıyorum ki çok değerli bir konu.
İlhancığım bir şey konuşmama gerek kalmadı ya. <laughs> Yani resmen açıklamış oldun yani.
Tabii.
Yani dediğin gibi aslında kesinlikle bu atıl dediğimiz yapılar, projeler dönüştürülürse hem bu ekonomik açıdan hem de işte insan yaşamı konfor açısından son derece değerli olacak. Çünkü bazı yapılan plazaların İstanbul'daki özellikle konumları çok güzel inanın yani böyle resmen yani bir içim su gibi yani anlatabilecek olursa yani teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok güzel tanımladınız.
Yani o yüzden bizim bu yerleri niye değerlendirmiyoruz ki? Yani niye biz bunları gerekirse belki de yıkmamız gerekecek?
Hocam çok özür dilerim. Ya İstanbul'un göbeğinde bir plaza var ve 3 yıldır kullanılmıyor hocam burası. 3 yıldır.
Yani
Hani bu konut olamaz mı? O kadar yurtlarda perişan olan yurtlara yerleşemeyen öğrenciler var arkadaşlar. Bunlar buraya yerleştirilemez mi? Bu ofisler konutlara dönemez mi? Hocam yani bu gerçekten ya bu çocuklar bizim geleceğimiz değil mi hocam?
kesinlikle İlhan'ım yani resmen onlar temiz birer tabela gibi. Yani o tabelaları bizim en verimli şekilde doldurmamız lazım. Bizim İstanbul'umuz da bir tabela gibi İlhan'ım. Yani o kadar tarihsel değeri var. Biz bunları niye heba ediyoruz ki? Kesinlikle bunları döngüsellikle bir planlama yapılması şartıyla tabii ki yani.
Ki zaten o plazaların da yani hangi şartlar altında hangi kurallara uyularak yapıldığı da meçhul. Onlar da bambaşka bir konu tabii ki de. Ya fakat halihazırda yapılmış olan da bir şey var. Hani bu kadar boş durmasına gerek yok hocam.
Tabii sizin hani bu konuda çok değerli çalışmalarınız, gerek işte bilgilendirmeleriniz, halkı da aydınlatmak üzerine yaptığınız çalışmanız tabii ki de var. Tabii ki de bunlar da önem kazanması gereken bir şeyler açıkçası.
Burada bir saplama, burada bir saplama yapmak istiyorum İlhan'ım.
Tabii.
Yani biz konsey olarak bunu son derece önem verip İstanbul'daki fizibilite çalışmalarını yaptık. Ekonomik fizibilite çalışmalarını yaptık. Arazisel fizibilite çalışmalarını yaptık. Yani bununla resmen biz kafayı yedik yani. O yüzden pek çok senin dediğin gibi atıl bölge bulduk ve bu konuda birkaç çalışma yaptık. Ve bu çalışmaların verimi %80'e yakın arttırdığını gördük İlhan'ım. İnanabiliyor musun ya?
Hocam o zaman konuyu toparlamak adına yeniden adaptasyon, döngüsel ekonomi, sürdürülebilirlik ve gerçekten ekosistem için çok büyük katkı.
Toparla toparla.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim İlhan'ım yani.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, sağ ol.
Gerçekten.
Senin de ağzına sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İşte döngüsellik bizim için bu kadar da önemli bir konu. Bu sadece bizim için değil, geleceğimiz için de çok önemli. Sevgili hocamız Berat Revizel'in gerçekten çok değerli aktarımlarıyla bugün programa renk kattı kendisi de. İnşallah umarım halkımız için de çok önemli bir atılım olmuştur bu. Halkımızın nabzını tutmak için de sevgili arkadaşımız Hülya Salkım'a bağlanıyoruz şimdi. Evet Hülya, sendeyiz.
Evet Sayın Birant, bugün ofisten konuta dönüşmüş bir yapının önündeyiz ve bu konu hakkında neler düşündüklerini halka soracağız. O yüzden sevgili kameramanımla beraber sokağın nabzını tutmaya gidiyoruz. Pardon, bir röportajımız vardı da.
Evet.
Ofisten konuta dönüşmüş bir yapıda yaşıyorsunuz galiba. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Memnun musunuz?
Kira açısından memnunum. Fakat bazı sorunları var. İşte iş hanından dönüştüğü için kaldığım salonda lavabo var köşede. Bu gibi durumlarda sorun oluyor. Onun dışında da bir diyetisyene gitmiştim. O da konuttan ofise dönüşmüştü. Ve ofisin yanında şey vardı, duşakabin vardı. Ve bunlar hoş görüntüler değil. Bu yüzden memnun değilim ama kira konusunda memnunum.
Anladım. Teşekkürler. İyi günler dilerim.
Rica ederim. İyi günler.
Halkımız durumdan memnun ama bazı zorlukları olduğunu da söylüyor. Gel devam edelim. Şurada yaşlı bir amca var, ona soralım. Amcacığım, bir röportajımız vardı da.
Ha,
Amcacığım, bir röportajımız var.
ha buyur kızım buyur.
Ofisten konuta dönüşmüş bir yapıdan yaşıyorsunuz galiba. Neler hissediyorsunuz bu konu hakkında?
Ne anlamadım.
Ofisten konuta dönüşmüş bir yapıda yaşıyorsunuz. Nasıl?
Ha iyi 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 iyi. Ya bu belediyemiz milletimiz çok çalışıyor ya maşallah maşallah yani. Maşallah.
Teşekkürler amcacığım.
Sağ ol.
İyi günler dilerim.
Sağ ol.
Amca da oldukça memnun görünüyor. Şurada oturan bir kişi var. Onun yanına gidelim, gel.
Pardon, bir röportajımız vardı da.
Sevgilim var hanımefendi. Uzaklaşın.
Pardon, bir röportajımız var. Konuşmak istemiyor anladığım kadarıyla. Şurada bir hanımefendi var. Yapıyı da inceliyor. Onun yanına gidelim. Pardon, bir röportajımız vardı da konuşmak ister misiniz?
Tabii.
Ofisten konuta dönüşmüş bir yapıyı inceliyorsunuz galiba.
Evet.
Ve bu yapıların döngüselliği son günlerde gündemde. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Dönüşüm mü? Ev evdir hanımefendi. Konut konuttur. Ofis ofistir. Hangi kanalsınız siz?
Uykusuz TV.
Size daha önce reklam verdim. Hiç böyle bir sorunla karşılaşmadım. Ne salak salak sorular bunlar.
Hanımefendi biraz agresif galiba. Evet. Bu şekilde röportajımızın sonuna geldik ve sokağın nabzını tuttuk. Sözü sana bırakıyoruz bir an.
Halkımızın düşünceleri de bizim için gayet kıymetli ve değerliydi. Hülya arkadaşımıza teşekkür ederiz. Şimdi bir reklam aramız olacak. Daha sonrasında T raporuyla da günü noktalamış olacağız. Döngüsel günler dilerim.
Siz istediniz, biz yaptık. Kentsel dönüşümle Bornova'dan bir ev alıp size Buca'nın kampüsün ortasında bir ev verdik. İşte Hanife Life 180. Faiz yok. Döngüsellik yok. İşlev desen hiç yok. Öğrenci misiniz? Tam size göre bir ev. İşte Hanife Life 180.
T raporuna hoş geldiniz. Ben Sıla Özlem Değirmenci. Şimdi sizlere ekranda da gördüğünüz üzere İstanbul ofis piyasası boşluk oranları hakkında bilgi vereceğim. Cushman raporuna göre İstanbul A sınıfı ofis piyasasında ortalama boşluk oranları 2013 yılında %10.6 iken 2020 yılında %24'e yükselmiştir. İstanbul ofis pazarı 2020 yılının ikinci çeyrek Propin raporuna göre MİA'da A sınıfı ofis binalarındaki boşluk oranı %30.7 iken B sınıfı ofis binalarındaki boşluk oranı ise %20.2 seviyesindedir. MİA dışı Avrupa'da A sınıfı ofis binalarındaki boşluk oranı %24.4 iken B sınıfı ofis binalarındaki boşluk oranı ise %25.2 seviyesindedir. Son olarak İstanbul ofis piyasası genel olarak değerlendirildiğinde son 10 yılda eklenen yeni ofis arzına ve mevcut talebe bağlı olarak piyasa koşullarındaki boşluk oranları yükselmiştir. Bu süreç içerisinde arz talep dengesizliğinden ve Türk lirasının ABD dolarına karşı kaybından ofis kira rakamları ABD doları cinsinden düşüş yaşamaktadır. Tabii siz bu söylediklerimin hiçbirini hatırlamayacaksınız. O yüzden iyi akşamlar.